18 dersliği bulunan ve hayırsever Ercan Kıvrak tarafından yaptırılan İlköğretim Okulu'nun açılışına Vali Yılmaz Arslan, Belediye Başkanı İsmail Ok, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Milletvekili Edip Uğur, AK Parti Milletvekilleri Ali Aydınlıoğlu ve Tülay Babuşçu, Balıkesir Üniversitesi Rektörü Mahir Alkan, Emniyet Müdürü Ömer Aydın, İl Jandarma Alay Komutanı Gürcan Sercan, daire amirleri, okul müdürleri, öğretmenler, öğrenciler ve veliler katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından okulu yaptıran hayırsever Ercan Kıvrak bir konuşma yaparak açılışı yapan bakana teşekkür etti.
Bilhassa Sayın Bakanımın Ankara'dan işini gücünü bırakıp buraya kadar gelmesi benim gururumu, onurumu, sevincimi tavan yaptırdı.
Ercan Kıvrak'ın konuşmasından sonra kürsüye gelen Vali Yılmaz Arslan, eğitime gönüllü halk katkısının büyük bir anlam ifade ettiğini söyleyerek başladığı konuşmasında şunları söyledi.
Bunun parasal büyüklüğü değil önemli olan. Önemli olan insanların imkanlarının belli bir kısmını bu alana ayırıyor olması, bu alan için kullanılıyor olmasıdır.
Son olarak kürsüye gelen Kalkınma Bakanı Cevdet Yılmaz da böyle anlamlı bir eserin açılışını yapmaktan duyduğu memnuniyeti dile getirerek şu görüşlere yer verdi.
Son derecede anlamlı bir eser karşımızda duran. Çünkü hayırsever Ercan Bey yurt dışında uzun yıllar çalışmış, birikimini çalışarak emeğiyle elde etmiş, memleketine dönmüş ve uzun zamandır anladığım kadarıyla hedeflediği bu hayır işini gerçekleştirmiş.
Daha sonra Bakan Cevdet Yılmaz, hayırsever Ercan Kıvrak'a plaket verdi ve hep birlikte okulun açılış kurdelası kesildi. Bakan Yılmaz ve beraberindekiler sınıfları gezerek öğrencilere çeşitli hediyeler dağıtarak tavsiyelerde bulundu.
Hayırlı olsun okulunuz. Mavi. Mavi.